Ercanlı Tekstil bu yıl ikincisini düzenledi. Etkinliğinin sabah saatlerinde startını verdi. Etkinliğimizin ilk günündeyiz. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci derken etkinliğimiz on bir Nisan'a kadar devam edecek. Sebebi ise pandemi. Efendim burada bir yığılma olmasın diye etkinliğin süresini uzun tutan Ercanlı Tekstil bu arada Pamukkale'de sizleri güzel bir otelde, Adem Pira Otel'de ağırlayacak. Termal keyfi yaşatacak. Efendim durum böyleyken tabii ki Türkiye'nin dört bir tarafından burada e, değerli müşterileri de ağırlıyor Ercanlı Tekstil. Ercanlı Tekstil'in ana bölgesi Akdeniz'in batısı, Ege bölgesinin tamamı, Güney Marmara ama inanın az önce Karadeniz'den bile, Doğu Karadeniz'den bile müşteri ağırladı Ercanlı Tekstil. Türkiye geneline baktığımızda hemen hemen her bölgeden e, müşterisi var. Efendim yine değerli bir beyefendi yanımızda. Yarım A Tekstil'in sahibi Muğla Milas'tan çıkıp geldi. Sayın Mustafa Türköz bizimle birlikte. Efendim yaklaşık bir buçuk iki saat alışverişi sürdü beyefendinin. Ben de sabırla bekledim. İstedim ki beyefendiyi sizlerle tanıştırayım istedim. Sabrın sonu selamettir değil mi Mustafa Bey? İyi ki beklemişim. Değdi beklediğime. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanımak isteriz.
Ben Milas'tan Mustafa Türköz, tekstille uğraşıyoruz. Ayrıca Bodrum, Yalıkavak, Turgut Reis pazar yerlerinde hizmet veriyoruz.
Maşallah.
Ee, yıllardır dokumacılık yapıyoruz ve ayrıyetten tül perde ve ev tekstili ürünleri satıyoruz.
Dokumacılık derken biraz açalım.
Perde, masa örtüsü kendi imalatımız Milas'ta ve imalatını yapıyoruz ve Bodrum, Yalıkavak, Turgut Reis pazar yerlerinde müşterilerin hizmetine sunuyoruz.
Peki babanız da mı sizinle aynı meslekteymiş?
Aynen. Biz dededen.
Baba, dede. Heh.
Dededen öyle. Babamız da manifaturacı, eski üçüncü nesiliz.
Üçüncü nesilsiniz.
Yine ayrıyetten abilerim de var. Aynı işi meslekle yapmakta. Yani yüz senedir beri bu işin içindeyiz. Babadan manifaturacıyız.
Efendim şimdi bizi Türkiye'nin dört bir yanından seyrediyorlar. Dolayısıyla Karadeniz'i var, Doğusu var, Güneydoğusu var ama siz turizm bölgesine hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Ee, bir de özelliği, özelliğiniz pazarcı oluşunuz. Ee, biraz açalım mı, biraz konuşalım mı pazarcılık üzerine? Ee, daha mı kar getiriyor ya da daha mı rahat? Neden pazarcılığı seçtiniz?
Şöyle e, babadan gelen bir meslek. Yani yıllarca bundan hani otuz kırk sene önce dükkanlar bu kadar yoğun değildi.
Evet.
Pazar yerleri hep şeydi. Yani eskiden e, böyle pazar yerlerinden önce de festivaller vardı.
Evet.
Büyük Demre Festivali olsun, e, bizim Milas'ın Zeytin Şenliği olsun. Böyle festivaller vardı. Sonradan pazarlara döndük. Ve daha sonradan da mesela Milas'ta mağazamız var. Ama tekrar yine yıllardan beri belli bir müşteri kapasitemiz var. Onun için pazarları da bırakmıyoruz.
Evet. on tane de mağaza olsa illaki pazar.
Hizmet vermeye devam ediyoruz. İlla ki pazar yerleri farklı oluyor.
Evet. Evet. Efendim şimdi alışverişler yaptınız, gördük. Çok da zevkli ürünler seçtiniz. Sizin bölgelerinizde satılacak ürünler. Ee, Ercanlı Tekstil hemen hemen Türkiye geneline uygun ürünleri Ar-Ge'sini çok sağlam bir şekilde yapıp e, sezona yetiştirdi.
Evet.
Dolayısıyla sizin turizm bölgenize de uygun ürünler e, buldunuz siz. Şimdi etkinliklerin faydasını sormak istiyorum. Bu alışverişten karlı çıktınız mı?
Evet. Şu anki çünkü e, normal şartlarda bu etkinlikte bütün mallarda e, yüzde otuz, yüzde kırk indirimler vardı ve kampanyadan yararlandık.
Ve ciddi indirimler bunlar. Bakın yüzde beşlik değil, yüzde onluk değil, yüzde otuzlardan bahsediyorum.
Değil. Aynen öyle. Yüzde otuz, yüzde kırk indirimliydi fiyatlar ve çok memnun kaldık.
Ee, şöyle de bir duyum aldım. Ercanlı Tekstil bugün evet on dokuz Mart iki bin yirmi bir bu etkinliğin startını verdi. on bir Nisan'a kadar devam edecek ama diyorlar ki üç yüz altmış beş gün bizde indirim vardır.
Doğru.
Gelin talep edin diyorlar.
Doğrudur.
Efendim peki sizi Pamukkale'de otelde ağırlayalım, kalacak mısınız?
Evet, kalacağım.
E, çok güzel. Otel de güzel.
Evet. Teşekkür ederim.
Peki efendim Ercan Tekstil'le nasıl tanıştınız? Yıllardır pazarcılık yapıyorsunuz.
Ee, yıllar önce yine babam manifaturacılık zamanında da Ünal amcadan alışveriş ediyorduk.
Belki babalar alışveriş yapıyordu.
Evet, babalar alışveriş ediyordu ve şimdi tabii nesiller değişiyor. Şimdi de Mehmet Bey'le <laughs> alışveriş ediyoruz.
Mehmet Bey'le. Efendim şimdi Ünal Bey'le sohbetimiz arasında elli üç yıllık bir firmayız dedi. Babam da tekstilciymiş dedi. Dolayısıyla Mustafa Bey'in de babası tekstilciymiş. Üçüncü kuşak. Bakınız Ünal Bey'in babası Ünal Bey etti iki. Mehmet Ercanlı etti üç. Şimdi Mustafa Bey'e dönecek olursak Mustafa Bey'in de babası, belki dedesi, ataları, Mustafa Bey'in çocukları, nesilden nesile alışveriş devam ediyor. Şu anda Mehmet Bey'le belki dost, arkadaş, kardeş, öyle değil mi?
Evet.
Ne kadar güzel duygular.
Doğrudur. Aynen, çok güzel.
Peki efendim şimdi pandemiyi geride bırakacağız. İnşallah bitecek yani, böyle kalmayacak. İşler biraz durağanladı ama sezonumuz da açıldı.
Evet.
Hayat devam ediyor.
Aynen öyle ablacığım. İnşallah bu sene çok güzel olacak her şey.
Efendim o zaman sektör mensuplarına dönün. Onlara buradan bir hayırlı işler dileyin. Kendi bölgeniz adına buradan meslek e, taşlarınıza neler söylersiniz?
Hayırlı işler arkadaşlar. Hepinizi Ercanlı Tekstil'e bekleriz. Fiyatlar çok uygun. Yardımcı da çok oluyorlar. Bekleriz.
Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
İyi günler. Sağ olun.
Efendim Mustafa Türköz'e kulak verin. Gelin, alışverişler yapın. Karlı olan siz çıkacaksınız. Çünkü Ercanlı Tekstil sadece bütün ürünlerde indirim kampanyası yapmamış. Ercanlı Tekstil bu indirim kampanyasını on bir Nisan'a kadar da devam ediyor. Gelirseniz, hatırlatırsanız efendim belki üç yüz altmış beş günde devam edecek. Taç, Premier, Harput, Karesi, Özdilek gibi ünlü partnerlerle de yol alıyor. Şunu da hatırlatmak istiyorum. E R C Platinum markasında yüz ellinin üzerinde başlığı, beş yüzün üzerinde de varyantı var. Manifatura, ev tekstili, perde, fonluk kumaş hepsini burada bulabileceğiniz bir mağazaya ne gerekiyorsa bulabileceğiniz bir toptancı Ercanlı Tekstil, Ege'nin en güçlü firmalarından biri.